Merhabalar arkadaşlar, Coin Bulucu kanalına, yani sizlere ait olan kanala hepiniz hoş geldiniz. Bu yayınımızda sizlerle birlikte Bitcoin'in analizini yapacağız. Daha önceki çizimlerimiz üzerinden güncel Bitcoin fiyatını birlikte değerlendirmeye çalışacağız arkadaşlar. Arkadaşlar, finansal okuryazarlığınızı geliştirmek için başlatmış olduğumuz yayınlarımıza kaldığımız yerden devam ediyoruz. Kendinize bir yatırım için eğitim niteliğinde olan bu videoları beğenmeniz, kanala abone olmanız bizleri de motivasyonu artıracaktır ve sizler için daha güzel içerikler çıkarmak suretiyle karşınıza çıkacağız arkadaşlar. O yüzden herkes kanala abone olduysa şimdi çizimimize birlikte bakalım. Arkadaşlar, bildiğiniz gibi daha önce bu şekilde bir kanal grafiği çizmiştik biz ve iki tepenin ve bir dibin oluşmasıyla birlikte bu kanalın oluştuğunu, bu kanalın altının destek olarak karşımıza çıktığını, kanalın kırılmasıyla birlikte direnç olarak artık bu kanalın alt bandının karşımıza çıkacağını söylemiştik. Çünkü daha önce bu bölge direnç olarak karşımıza çıkmıştı. Biliyorsunuz arkadaşlar, burada bir tobo formasyonumuz vardı. Son derece görüntüsü güzel bir formasyon oluşturdular ve bu formasyonun boyun çizgisi yukarı kırılmayla birlikte formasyon hedefimizin 35 ila 36 bin dolardan geçtiğini ben 25 bine dahi düştüğünde her zaman söylüyordum. Çünkü bu boyun çizgisi aşağı yönlü kırılmadıkça formasyon hala aktiftir. Aynı zamanda bizim bir yükselen trendimiz var. Bu yükselen trend aşağı yönlü kırılmadığı için Bitcoin'de yön yukarıdır. Bu aralar sert hareketler yapıyor arkadaşlar aşağı yukarı. Ancak bu hareketlerin bir balina hareketi olduğunu, yani short ve long pozisyonu açan yatırımcıları lik edebilmek için, onların paralarını alabilmek için hareketler olduğunu ben düşünüyorum. Çünkü yukarı yönlü sert hareket yapıyor. Bakın şurada daha önce 31.800'lere gitmiştik. Ertesi gün vermiş olduğu bütün karı aldı arkadaşlar. Bu spot piyasada işlem yapan arkadaşlar için çok büyük bir anlam ifade etmeyecektir. Zaten bu bölge 29.500 dolar altında günlük bir kapanış gelmediği ihtimalde biz tekrardan ana yükselen bandımıza düşmeyi beklemeyiz arkadaşlar. Bu ana yükselen banda ne zaman düşer? 29.500 dolar altında günlük bir kapanış yapması halinde o zaman bizim ana desteğimiz olan 27.500-28.000 dolar civarlarına kadar bir düşüş gelme ihtimali son derece yüksektir. Ancak ben bu ana yükselen banda düşeceğimizi ve buradan alacağımız destekle yükseleceğimizi beklemiyorum arkadaşlar. Çünkü burada daha önce gördüğünüz gibi iki kez bura test edildi. Üçüncüye ben buranın test edilmesini beklemiyorum. 29.500 doların üzerinde kalan Bitcoin hedefini önce 33.000 dolarlara, sonrasında ise formasyon hedefi olan 35.000 36.000 dolar arasına gelmesini bekliyorum.
Ayrıca dediğim gibi arkadaşlar bu 35-36 bin bölgelerinden her ne kadar satış yesek de Bitcoin fiyatının bu görülen trendin alt bandına vurmasını bekliyorum arkadaşlar. Çünkü burası son derece önemli bir yer. Buraya kadar gelmişken sadece formasyon hedefi olan 35-36 arasına gitmesini değil, buralardan satış yese de alacağı destekle birlikte 36.500 dolarlara kadar gitmesini ben bekliyorum. Ancak bu 36.500 doların üzerini şu anda konuşmaya gerek yok arkadaşlar. Yani Bitcoin şu anda ayı piyasasında, ayı piyasası hala aktif durumda. Çünkü 69.000'den olan düşüşün boğa görünümlü ana yükselişini yapıyor. Bu yükselişin bir tepki yükselişi olmadığını anlayabilmemiz için iki tane değere bakmamız lazım. Bir tanesi boğa piyasasında olduğumuz bu trendin içine girmesi. Diğeri de arkadaşlar ikinci grafiğimizi açalım. İkinci grafikte görülen bu seviyenin buradaki ana kanalımızın orta bandının üstüne çıkması arkadaşlar. Bu daha uzun zamansallıkta olan bir kanal grafiğimiz olduğundan arkadaşlar birinci grafiğimiz 36.500 doların üzerinde kalması halinde biz diyeceğiz ki bu bir tepki yükselişi olmayabilir. Bu Bitcoin'in artık alttan aldığı tepkiyle birlikte bir yükseliş trendi başlattı ve bu yükseliş trendini 36.500 dolar üzerine atmasıyla birlikte artık bu bir tepkilikten çıktı. Bunun bir boğa yürüyüşü, boğa yürüyüşüne hazırlık aşaması olduğunu konuşabiliriz arkadaşlar. Ancak 36.500 kırıldıktan sonra ana bizim hedefimiz 40.000 dolar civarı olacaktır. Biz bu gördüğünüz arkadaşlar bu kanalın ortalama fiyatının geçtiği kesik çizginin üzerinde haftalık bir kapanış yapmamız durumunda o da yaklaşık olarak 41.000 42.000 dolarları göstermektedir. Bunun üzerinde haftalık bir kapanış yapmadığımız ihtimalde biz tekrardan 36.500 dolar civarlarına kadar düşüş bekleyebiliriz. 36.500 doların altında kapanışlar yapmaya başlarsa biz yine diyeceğiz ki Bitcoin boğa piyasasına girer gibi yaptı. Birinci aşamayı geçti. Ancak ikinci aşamanın üzerinde kalıcılık sağlayamadı veya ikinci aşamaya gelemedi ya da geldi, buradan satışla karşılaştı ve 36.500 doların altına inmesiyle birlikte düşüşlerin daha da sertleşmesini bekleyebiliriz. Buna göre Bitcoin'i aşama aşama izleyeceğiz arkadaşlar. Şu anda Bitcoin'in hedefi 35 ila 36 bin dolardır. Buralara kadar kolay gelmedi arkadaşlar. Güzel tobo formasyonlarıyla geldi. Bu formasyonların da hedefine ulaşmadan ben Bitcoin'in aşağı yönlü düşmesini işin açıkçası beklemiyorum arkadaşlar. Ben 35 ila 36 bin doların Bitcoin'de minimum görüleceğinden kendi analizlerime göre, kendi bilgi ve tecrübelerime göre eminim arkadaşlar ve pozisyonumu ona göre tutuyorum. Pozisyonlarımı ve yatırımlarımı ona göre yapıyorum. Burası niye önemli diyorum arkadaşlar? Burası daha yüksek zamansallıkta bir kanal grafiği ve bu kanalın üzerine attığında bakın kanalın orta bandını kendisine teyit ediyor. Yani bir R hareketiyle düşüyor. Sonra kanalın tepesine gidiyor.
Düşüşte de ne yapıyor arkadaşlar? Yine bu orta band son derece önemli bir şekilde burada destek rolü oynuyor ve orta bandın kırılmasıyla biz çok sert bir düşüş görüyoruz. O yüzden Bitcoin'de gerçek manada bir boğa piyasasından bahsedebilmek için bu orta bandın üzerine çıkması lazım arkadaşlar. Yani 41 bin, 42 bin dolarların üzerinde haftalık bir kapanış yapması lazım. Bunu bilerek hareket ederseniz maksimum karı, minimum zararı görmüş olursunuz. Aksi halde arkadaşlar hayal peşinde gitmeye gerek yok. Seviyeleri izlemek lazım. Bu seviyelere göre hareket etmek lazım. Şimdi diyeceksiniz ki hocam 35 bin, 36 bin dolardan niye bu kadar eminsin? Arkadaşlar dediğim gibi burada bir formasyon var. Dipten dönüş formasyonudur. Bu kadar düştükten sonra burada çok güzel bir sol omuz, baş ve sağ omuz yapıyor ve bu formasyonu artık aktifleştiriyor. Yani orta bandının üstüne atıyor. Burada böyle bir tobo formasyonu varken ve bilim ve teknik bu formasyonun hedefinin 35 bin dolar olduğunu bize söylerken ben 30 bin dolarlarda gelip de burada düşüş beklemem arkadaşlar. Aynı zamanda gördüğünüz gibi bir yükselen trendimiz var. Bu yükselen trend aşağı yönlü kırılmadığı sürece burada düşüş beklemek teknik manada doğru olmayacaktır. İlk destek bölgemiz 29.500 dolar. Ana destek bölgemiz ise 27.800 dolar, 27.500 dolar civarlarından geçmektedir. Arkadaşlar ayrıca biliyorsunuz DXY var. DXY'de de önemli bir kırılım oldu. 100 doların altına geldik biz. Bir arkadaşımız DXY'nin ne olduğunu sormuş. Arkadaşlar DXY şudur. Dünyadaki güçlü olan para birimlerine karşı doların değeridir. Bu doların değeri hangi para birimleriyle kıyaslanıyor? İşte İngiliz sterliniyle, Euro ile, Kanada doları, İsviçre kronu, İsviçre frangı, Japon yeni gibi 6 tane para birimi karşısında doların değerini gösteriyor. Uluslararası piyasalarda işlem yapan herkes DXY'yi yakından bilirler arkadaşlar. Yakından takip ederler. Son derecede önemlidir. Çünkü dünyada yarış halinde olan büyük ülkelerin para birimlerinin birbiriyle olan yarışını gösterir bu. Dolayısıyla bakın arkadaşlar, tepeden bir düşen trendimiz vardı. Buralarda Bitcoin piyasasında da çok ciddi düşüşler gördük. Ancak gördüğünüz gibi bu düşen trend yukarı yönlü aşılamadı. Orta bandımız vardı. Son derece önemli band. Burası 101.297 dolardan geçiyordu. Biz 101 doların da altına çok sert inmeyle birlikte artık ne bekliyoruz arkadaşlar? DXY'de de düşüşlerin aşağı yönlü devam etmesini bekliyoruz. Ancak burada günlerce süren sert bir düşüş olması sebebiyle birkaç gün yatayda gitmesi kadar teknik manada doğal bir şey yoktur. Beklentimiz 94 dolar civarlarına kadar bu DXY'nin düşmesidir. Yani dipten gelen ana yükseliş trendine biz düşmesini bekliyoruz. Haftalıkla size göstereyim. Daha iyi anlarsınız arkadaşlar.
Bakın burada bir yükselen trendi var. Yükselen trendinin destek bölgesine kadar 94'lere kadar düşmesini bekliyoruz. Şimdi DXY'de 94'e kadar bir düşüş gelmesi halinde bu diğer finansal piyasalar açısından da bir kazançlı ortam yaratacaktır arkadaşlar. Sadece Bitcoin açısından değil, özellikle altcoin'lerde daha fazla hareketliliğin oluşmasını bekliyorum. Çünkü daha riskli piyasalardır. Daha riskli piyasalar risk gerçekleştiğinde daha fazla düşerler. Daha riskli piyasalar riskin ortadan kalkma ihtimalinde ise daha fazla primlenirler. Yani aldığın risk yaptığın yatırımla orantılıdır. O yüzden DXY'de de görüntümüz güzeldir. Ayrıca arkadaşlar şöyle bir durum var. Biliyorsunuz 26 Temmuz'da Fed'in bir faiz kararı olacak. Şu an itibariyle faiz beklentisi %96 civarlarında. Ben bu beklentinin gerçekleşebileceğini düşünüyorum. Yani Fed yapabilir arkadaşlar. %25 faiz yapabilir. Ancak bunun Bitcoin'e herhangi bir etkisi olmayacaktır. Zaten bilinen bir şey piyasalarda fiyatlanmıştır. Bu fiyatlanmayla birlikte Bitcoin'in ben düşeceğini zannetmiyorum. Zaten şu anda biz bunu fiyatlıyoruz. O yüzden buradaki ana temanın DXY olduğunu, DXY'nin de aşağı düşmesiyle birlikte Bitcoin'in hedefinin yukarı seviyeler olacağını ben düşünüyorum. Arkadaşlar dediğim gibi sakince beklemek lazım. Çok işlem yapmamak lazım. Sıranın sizin elinizdeki coin'e gelmesini beklemeniz lazım. Yoksa bir coin'den başka coin'e atlamak suretiyle yapacağınız işlemler maalesef zararla sonuçlanacaktır. Bunlar yaşanmış tecrübelerdir arkadaşlar. Bir coin aldıysanız sıranın sizin coin'inize de gelmesini bekleyin. Teknik manada doğru olan budur. Yani bu piyasalara para giriyorsa herkes bundan nasibini az veya çok alacaktır arkadaşlar. Sizin coin'iniz de bundan nasibini alacağını bilin. Ona göre sakince kenarda bekleyin. Herhangi bir sıkıntı yok. Göstergeler gayet güzel arkadaşlar. Bakın altcoin'lerle alakalı da size göstereyim. Yani bu düşüşlerin neden olduğunu anlamaya çalışırsanız, anlarsanız daha rahat pozisyonda oturursunuz arkadaşlar. Bakın Bitcoin'in dominansında zaten 50.93'ün ben hacimli bir şekilde aşağı yönlü kırılmasını bekliyordum. 50.93 hacimli bir şekilde kırıldı ve çok sert düşme sebebiyle burada yatay yapıyor ve bu düşüşler kaldığı yerden aşağıdan gelen yükselen trende kadar, yani 47 seviyelerine kadar ben düşeceğini düşünüyorum. O yüzden altcoin'lerin yukarı yönlü primlenmesini beklerim. Piyasalarda altcoin'lerin neden bu kadar volatil hareket ettiğini söyleyeceksiniz. Yani yükseliyor, yükselen ertesi gün geri düşüyor. Onun sebebi de şu arkadaşlar. Buradaki yükselen trendimizi kaldıralım. Bakın burada da bir tobo formasyonumuz var. Bu total görüntümüz bizim. Yani Bitcoin piyasasına, yani tüm kripto piyasasına giren para grafiğidir arkadaşlar bu. Bakın burada da bir tobo görüntümüz var. Tobonun boyun çizgisindeyiz. Burası son derece önemli bir direnç bölgemiz. Biz 2-3 gün önce burayı çok güçlü bir şekilde yukarı kırmış olsak da satış yedik arkadaşlar. Şimdi direnç bölgemiz olan 1.180 milyar dolarda duruyoruz. Buranın üzerine aşılmasıyla birlikte hedef 1,5 trilyon dolarlar olacaktır. Sakince bekleyin arkadaşlar. Bu kadar güzel görüntüleri oluşturan robotlar gelir de bu görüntüyü fake olarak algılamazlar, aşağı getirmezler. Ben bu kadar güzel bir tobo formasyonunun, yani dipten Yükseliş yönünde dönüş formasyonunun çalışacağını düşünüyorum. Ancak hala boyun bölgesini kırabilmiş değiliz. 1.17'deyiz. 1.18'in yukarı doğru aşılmasıyla birlikte altcoin'lerde de hareketlilik hızlanacaktır. Öncelikle 1.260'lara doğru gideceğiz. Oralardan satış yemek normaldir. Sonrasında ise 1.5 trilyon dolarlara kadar ben yükseleceğimizi düşünüyorum. Ana direnç bölgemizde olmamız sebebiyle altcoin'lerdeki yükselişin sonradan yönünü düşüşe çevirmesi normaldir arkadaşlar. O yüzden elinizdeki mala sahip çıkın. Bakın total iki görüntümüze bakın. Yani Tether'la altcoin'lerin içinde bulunduğu para grafiği. Burada da bir çok güzel tobo formasyonumuz var. Ondan daha güzel bir görüntü şu var arkadaşlar. Hem tobo formasyonu var hem de düşen trendimiz hacimli bir mumla yukarı yönlü kırılmıştır. Bakın bunun kırılmasıyla birlikte daha önceki yayınlarda ne söylüyorum? İlk geleceği yer 613 milyar dolar tobo boyun çizgimizde bizim. Nokta atışı oraya geldik mi? Geldik. Direnç bölgesinin üzerine atamamamızla birlikte aşağı doğru düştük. Yani buradaki görüntü işi bilen adam için son derece olumlu bir görüntüdür. Düşen trend kırılmıştır. Düşen trendin kırılmasıyla birlikte artık yönümüz yukarıdır arkadaşlar. Buradaki ana direnç bölgemiz 613 milyar dolar olması sebebiyle düşenin kırılması kafayı oraya çarpmasına sebebiyet vermiştir. Ancak kısa vadede ben bu düşenin kırılması sebebiyle artık düşüşlerin bittiğini, yani bir düşen trend kırılıyorsa bu şu anlama gelir. Yukarı yönlü kırılıyorsa düşüşler bitmiştir. Yükseliş trendi başlayacak anlamına gelir. Buradaki yükseliş trendi kaldığı yerden başlayacaktır. 613 milyar doların üzerine atacağını, sonra 660 milyar dolarlara geleceğini, buralarda satışla karşılaşsa da hedefinin 800 milyar dolar tobo formasyon hedefi olduğunu ben söyleyebilirim. Yükselişlerin biraz daha devam etmesi halinde 920-930 milyar dolarlara kadar bu piyasadaki altcoin'lerin değerlenmesini beklediğimden dolayı altcoin'lerde de yönüm yukarıdır arkadaşlar. Kesinlikle düşmesini beklemiyorum. Bunlar benim beklentilerim. Lütfen herkes kendi çizimlerini kendisi yapsın, bilgilensin, tekniğini öğrensin ve kendi yatırımlarını bu kanallardan öğrenmiş olduğu bilgilerle çizeceği teknik grafikler üzerinde uygulasın arkadaşlar. Hepinize teşekkür ediyorum. Bol kazançlar diliyorum. Benim nacizane fikrim kısaca sakince beklemek. Ben bu piyasaların yükseleceğini grafikler üzerinden okuduğum için size söylüyorum arkadaşlar. Lütfen yine kendi bildiğinizi yapın. Coin Bulucu olarak beni dinlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Bol kazançlar diliyorum.